Derince'de bulunuyoruz. Mutfak gideri tıkanıklığı için geldik. Şimdi burada e, yaklaşık bir ay önce, değil mi abi? Bir ay önce bir tıkanıklık açma işlemi oluyor. Tabii doğal olarak onları eksik yaptı tarzı bir şey demiyoruz. İlk açılımlarda normal bir tıkanıklık açma işlemi yapılır. Ama aynı e, aradan hani böyle bir ay gibi kısa bir süre geçtiği zaman tekrar tıkanma oluyorsa bu sefer de biraz daha detaylı bir açılım yapılır. Sebebi anlaşılmaya çalışılır. Şimdi e, burası dubleks. E, dubleksin alt kısmı ama biz üçüncü kattayız. E, burada daha önceki arkadaşlar işte yirmi beş metre gönderdik demişler. Logara kadar gönderdik demişler. E, biz de hani buradaki sorunu tam tespit edebilmek için suyumuzu açtık. E, kovaya taşıracak şekilde e, suyumuzu açtık. Kovaya taştı ve aynı zamanda açma işlemine başladık. Ve e, beşinci metrede tıkanıklığı açtık. Şimdi böyle bir yerde hani dikey bir boruda beşinci metrede kesinlikle tıkanıklık olmaz. Muhtemelen iki üç metre sonrasında ya da bir metre sonrasında yatayda giden bir boru olduğunu düşündük. Öyle çıktı. Bu alt tarafta merdiven, arka tarafta merdivenlerin olduğu yerde yatayda giden bir boru var. Yatayda giden boruda biraz meyilsizlik var ve daha öncesinden kalan belki inşaat zamanına ait bile olabilir kalıntılar var. Ondan sonra bunların içerisinde, boruların içerisini temizledik. Ha, şansımız da şuydu. Boru ellilik gidiyor. E, mutfak gideri giriş ellilik. Daha sonra yüzlüğe çevirenler var. Bu büyük bir e, hata. Çünkü temizlik açısından e, bu bizi yani temizliğini yapamıyoruz biz bunun. ellilik borudan girip de yüzlük borunun temizliği zor oluyor. Ama ellilik borudan girip ellilik boru devam ederse hiçbir sıkıntı olmuyor. yetmişlikte de devam ederse sıkıntı yok. Orada e, beşinci metrede bir çatal var. E, çatalda da T var. Bir yerden bir giriş bağlantısı var ama biz buradaki bu dairedeki bazı yerlerden e, suyu gönderdik. Oradan çıkmadı. Muhtemelen yan taraftaki yer olabilir. Çünkü ebeveyn banyosu, işte üst taraftaki e, banyo. Banyo. Herhangi bir yerden bir gider var ama kapatılmış. Orası çünkü bayağı bir e, şey bağlamış, e, yağ bağlamış. Şimdi biz orayı da temizledik. Kamerayla kontrolümüzü yaptık. Şu an için herhangi bir sıkıntı, yani normal kullanım şartlarında herhangi bir tıkanıklık olacağını düşünmüyoruz. İşlemimizi tamamladık abi. Tamamdır.